Spor Toto Süper Lig'de mücadele eden ORDUSPOR'da bugün istifa şoku yaşandı. Orduspor Teknik Direktörü Metin Diyadin bugün Vali Kemal Yazıcıoğlu tesislerinde yaptığı basın toplantısında istifasını açıkladı.
E, karşılıklı görüşerek, e, kendileri de bu tasarrufta bulunarak da Ordu'daki e, en azından bizim dönemimizi, misyonumuzu böylece tamamlamış olduk.
Diyadin yaklaşık dokuz aydır ekibiyle birlikte ORDUSPOR'da görev yaptığını, burada güzel günler yaşandığını ve ekibiyle birlikte takımı Süper Lig'e taşıma başarısı elde ettiklerini söyledi.
Şimdi arkadaşlar yaklaşık herhalde dokuz aydır e, Orduspor'dayız. E, bu zaman zarfında tabii ki bizim dönemimizde geçen yıl yaşanan bir Süper Lig'e çıkış var. E, bunun ardından da tabii kolay olmadı ama ayrıntılarına girmenin anlamı yok. E, bunun ardından da uzun yıllar sonra gelen Süper Lig'in ardından da e, buraya yapılacak hem e, kadro olsun hem de ligin içindeki gidişat için açıkçası da zorlu bir süreç yaşandı transfer dönemi de. E, ve son hemen hemen ligin uzaması da dahil buna. Bir aylık dönemde çok e, kolay değil bu işler. Sıkıntılı bir süreçte başkanla beraber transferleri oluşturduk ve bununla beraber de e, lige giriş yaptık.
Metin Diyadin ayrılık sebebi olaraksa son haftalarda yaşanan mağlubiyetleri gösterdi ve beş haftalık mağlubiyet süresinin ardından kendimize yakışan gibi yönetime bizimle ilgili bir tasarruf olacaksa bizim adımıza hiçbir sıkıntı olmadığını belirttik. Sonunda bu görüşmenin ardından kendileri de bir tasarrufta bulundu ve Ordu'daki dönemimizi böylelikle tamamlamış olduk diye konuştu.
E, bu girişte de ilk on haftalık bölümde de futbol kamuoyunun konuştuğu bir Orduspor ortaya çıktı. Tabii son bir aylık bölümde de maalesef e, bunun gerekçeleri olabilir ama sonuçta beş haftalık bir mağlubiyet serisi oldu. Bizim tarafımızdan da düşündüğümüz e, bu beş haftalık e, mağlubiyet sürecinin ardından en azından ben öyle düşündüm. E, kendimize yakışan gibi düşündük. E, yönetime bizimle ilgili bir tasarrufu olacaksa bizim adımıza hiçbir sıkıntı olmadığı, hiçbir beklentimizin de olmadığı yönünde ve e, karşılıklı görüşerek e, kendileri de bu tasarrufta bulunarak da Ordu'daki e, en azından bizim dönemimizi, misyonumuzu böylece tamamlamış olduk.
Hocam, Orduspor'la ilişkisini kesmiş bir teknik direktör olarak e, size Orduspor'u sorduklarında ve takımı sorduklarında şu andaki takımın yapısıyla ilgili ne söylersiniz?
Orduspor futbol takımı kadrosu Burada bir rüzgar estirildi ama bu takımın hangi rüzgarı estirirseniz estirin, Orduspor takımı ligden düşme gibi bir pozisyon olmaz. Zaten şu anda o pozisyonu da yok. Ha bu takıma ilk beş diye hedef koyarsanız da hayalci olur ilk yılında. Yani kimse birbirini yani bu yani ya farklı şeyler konuşup birbirini kandırmanın anlamı yok. Ben hayatımda bunu yapmadım. Ben e, ilk biz yedi hafta on dört puan yaptık. Daha sonra on haftada on yedi puan yaptık. Yani herkes dikkat ederseniz bütün Türkiye Orduspor'u konuştuğu dönemde bile bana hedef olarak sorduğunuzda size öyle bir hedef söylemedim. Çünkü bu ligi bilmeyenler, gerçeğini bilmeyenler e, bu tip rüzgarlara kapılırlar yani. Yani e, benim şahsi düşüncem bu. Bir lafım vardı size haftalar önce. Ayağını çime basmayanlar ancak konuşur. Bizim gibiler de icraat yapmaya çalışır.
Hocam e, şöyle geçmişe dönüp baktığımızda ya şurada da hata yaptım demiş olduğunuz bir öz eleştiriniz var mı hocam?
Ya ben
Şöyle yapsam daha iyi olacak.
şimdi arkadaşlar bu nasıl bir şey bu? Herkes hata yapar. Yaptım anlamında söylemiyorum. Herkes hata yapar. Önemli olan yanlış yapmamaktır. Çünkü yanlışın karşılığı bilerektir. Hatanın karşılığı bilmedendir. Onun için e, ben bütün tercihlerimde ve kararlarımda asla ve asla her kararı kendim almışımdır. Kendi işimle ilgili bölümde kendim almışımdır. Yani o onu dedi, bu bunu dedi, bu tip şeylere asla takılmadım. En son örneği de son maçta Fatih'e yapılanların ardından hiçbir rüzgara ben kapılmam. Alıp dinlen, çok samimi söylüyorum. Çünkü iki maç üst üste oyun, oynanan oyunda bazılarını dinlendir. Eğer Fatih'i ben Ankara'da dinlendirmediysem sebebi de budur. Hiçbir rüzgara kapılmam. Hiç kimsenin etkisi altında da kararlarımda kalmam. Kendi işimle ilgili. Tercihler hep benimdir. Hep benim de olacaktır bundan sonra.
Yani Sivas, Sivasspor karşılaşmasında e, protestolara maruz kaldınız. E, taraftara kırgın mısınız?
Ya onun değerlendirmesini şöyle yapıyorum ki, yani Ordu'da üzüldüğüm tek bir iki konudan birisidir. Yani olay bilinçli şekilde en çok üzüldüğüm, olayı Trabzonlu mevzusuna getirmek açıkçası beni çok üzdü. Çünkü biz buraya kendi yöremiz diye geldik ve burada önemli başarıya da imza attığımızı düşünüyorum. Yani e, Orduspor bizden önceki dönemlerde Şampiyonlar Ligi'ne katılmadı. Avrupa Kupalarına da katılmadı. Bunun yanında Süper Lig'de bile değildi. Yani bunun ardından e, böyle bir tabii ki olabilir. Ama ben onu bilinçli ve yine söylüyorum, organize olduğunu biliyorum. E, açıkçası o maçta e, bizi biraz psikolojik olarak da yaraladı diye düşünüyorum. Hak etmediğimiz. Çünkü biz e, futbolda işimizi yapmaya çalışıyoruz. Dikkat ederseniz de konuşmaktan çok icraat yapmaya çalıştık.
Toplantıda Orduspor Genel Sekreteri Adem Türkmen de açıklama yaparak Diyadin'e yaptığı katkılardan dolayı teşekkür etti.
Orduspor Kulübü olarak Metin Hoca ile yirmi altı yıl sonra e, Süper Lig'e çıktık. E, hep beraber tarihe geçtik. Bu dönemle ilgili olarak e, kendisine hem Süper Lig'e çıkmakta hem de bu dönemle ilgili e, hizmetleri için sonsuz teşekkür ediyoruz. E, bizim ayrılığımız sadece iş ayrılığı, gönül ayrılığı değil. Bu çalıştığımız dönem içerisinde e, son derece e, saygı duyduğumuz, mutlu olduğumuz, e, işine sahip çıkan, saygı duyan, özü sözü bir olan e, bir teknik direktörle çalışmaktan son derece mutluyuz. Orduspor camiası olarak e, kendisine bundan sonraki hayatında başarılar diliyoruz.
Daha sonra ise Diyadin'e yönetim tarafından teşekkür plaketi ve futbolcular tarafından da imzalanan Orduspor forması hediye edildi.
Sağ olasın.
Seni seviyoruz hocam.
Ha, sağ olasın.
Arkadaşlar, Metin Hocam hem Ordu sporumuza hem Ordu şehrimize e, büyük katkılar sağladı. Biz Ordu Gazeteciler Cemiyeti olarak, Ordu basını olarak kendisine bu yapmış olduğu katkılardan dolayı teşekkür ediyor. E, ileriki yaşamında da başarılar diliyoruz kendisine.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Öte yandan Orduspor'u ilk yarı sonuna kadar altyapı teknik sorumlusu Turgut Kır ve Sebahattin Akbayrak, kaleci antrenör olaraksa Hüsnü Karakoyun çalıştıracak.